Tamamlayıcı emeklilik sistemi.
Tamamlayıcı emeklilik, bakın güzel, geleceğinizi garanti altına alan ve bununla alakalı fon toplayıp bu fonun da Türkiye ekonomisine fayda sağlamasını düşünen herhangi bir projeye ben hayır demem. Bu kötü bir şey değil. Ondan sonra önemli olan insanları yeni emeklilik sistemine ayıracak parası var mı? Bak güzel <laughs> soru bu. Ya da bu zorla mı yapılacak?
Nasıl yapılacak acaba?
Yani maaşlardan mı kesilecek yoksa insanlar kredi kartlarından ihtiyari mi ödeyecekler, onu bilemiyorum.
Kıdem tazminatını bir de tehlikeye atabileceği noktasında eleştiriler var. Otomatik katılım zaten bir otomatik katılım var ya hani malum işe ilk başlandığı vakit.
Evet ama detayını tam görmedim. Yani tabii.
Bu çerçevede düzenleneceği belirtiliyor. İkinci emeklilik maaşı aldatmaca gibi değerlendirenler de var. Sosyal güvenlik sistemi bu modelle beraber özelleştirilmiş olur gibi yorumlar da geliyor bu arada hocam. Mevcut kamusal emeklilik daha da kötüleşir, o sistem daha da kötüleşir diye ifadeler, değerlendirmeler de var.
Şimdi bu
Biz daha önce yayına girmeden konuşmuştuk aslında, bir reklam görmüştük bireysel emeklilikle ilgili, bu sistemlerle ilgili. Bir beyefendi çıkmış diyordu ki, genç, orta yaşlı diyebileceğimiz bir beyefendi. Ben ileride yaşlılığımda torunlarımın tüm ihtiyaçlarını karşılayabileceğim. Yaştaş bir arkadaşı da şey diyordu, nasıl olacak? Maaşla karşılayamıyoruz. Emekli maaşı zaten geçinmeye yetmiyor. O da şey diyordu, bireysel emeklilik yaptım, çift maaş alacağım. Bunun gibi bir şey mi geliyor acaba? Bu reklamlardan mı ilham alınıyor? Benim de kafamda bir soru işareti oluşmadı değil.
Şimdi muhafazakar iktidarların en çok sevdiği şey ona ben de muhafazakarım. O yüzden göğsümü gere gere söylüyorum yanlış bir şey olduğunu. Ortaya meseleyi at, millet tartışsın. Ortadaki tartışmaların sentezinden hareket planı çıkarayım.
Hı.
İşte teğmenlerin ondan sonra kılıçlarıyla Mustafa Kemal'in askerleri demesindeki olay gibi. Bir bekleyelim bakayım ne çıkıyor. Ona göre pozisyon alırız. Yani peşinden bir fikri yok. Muhafazakar iktidarların enteresan böyle bir yaklaşımı var bundan sonra. Hiç hoşlanmadığım halde muhafazakar olduğumdan dolayı öz eleştiri yapıyorum. Yani böyle bir ortaya at, millet bir tartışsın bunu. Şimdi bu da öyle. Detayına tam hakim olamadığımız, belli detayların verildiği, bakalım millet ne diyor diye ortaya atılan, belli ki bir fon ihtiyacı var ülkenin. O fon ihtiyacına da belki karşılık olabilecek bir iş ortaya atılıyor. Bu arada enteresan, dünyanın her yerinde SSK sistemi çöküyor, haberiniz olsun. Almanya'da mesela, İngiltere'de çoktan yani insanların şöyle diyeyim, yani sağlığına ve emekliliğine falan cevap verecek durumda değil. O yüzden bireysel emeklilik sistemi zaten çıktı bütün dünyada.
Hı hı.
Bu da şöyle deniyor ya, biz aslında yavaş yavaş yenisini kurup eskisini bir bay bay Desek mi acaba? Gibi. Bak yenisi daha güzel çalışıyor.
Ama iki sistem aynı anda devrede olduğunda ikisinin de prim yükümlülüğü aynı şekilde.
Hı. Çok doğal, güzel soru. Ne kadar paranız varsa o kadar koyabilirsiniz. Koyamazsınız, koyamazsınız zaten. Mesela bize diyorlar ki devlet katkısı maksimum şu kadar olabilirdi. Hadi şimdi yatır. Nereye yatıracağım ben o parayı? Yani bireysel emeklilik. Yani cebinizde bir para var ise bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla yeni emeklilik sistemi aslında şöyle diyor. Hiç sosyal demokrat olmayan bir şekilde kardeşim cebinde para varsa seni emekliliğinde süründürmeyecek bir sistemi ben ortaya koyabilirim ama param varsa diyor. Bak ciddi soruyor bunu. Mesela eğer senin paran yoksa kusura bakma ben bu alternatifi paralı olanlara sundum diyor. Yani diyorsunuz ki ben genel müdürlük yaptım, bilmem ne yaptım, CEO'luk yaptım, üst düzey yerlerde çalıştım, en yüksek kademelerde şey yaptım ama senin bana dönüp de bağladığın maaş bu. Ben Türkiye'ye katma değer sağladım, ihracat yaptım, milyarlarca dolar para kazandırdım ama senin bana bağladığın maaş bu. O zaman devlet diyor ki ben sana bir alternatif yaratayım. Hazır cebinde bugün para varken ben sana yavaş yavaş yeni bir emeklilik ondan sonra seçeneği sunayım diyor.
Evet.
Bu. Şimdi bu tabii şey alternatif. Ama dediğim gibi muhafazakar iktidarlar bunu severler. Ortaya meseleyi atalım. Millet bir konuşsun. Millet ne diyor acaba?
Konuşacağız. Daha çok su kaldırır hocam.
Tabii. Aynen öyle. Ya konunun özeti bu.
Konuşacağız biz de.
Konunun özeti bu. Yani çok çok da şey etmemek lazım diyorlar ya.
Evet.
Bazen şey etmek lazım da bazen şey etmemek lazım. Bunun sonucunu beklemek lazım. Şu anki aylık, emekli aylığı seni korkutuyor biliyorum. Çalışıyorsun ve diyorsun ki ben yaşlandığımda bu kadar çalışmaya karşılık sürüneceğim bir durum ortaya çıkacak diye korkuyorsan bak burada şimdiden tasarruf etmeye başla. Bireysel emeklilik, emekliliğin bir başka türlüsü gibi. Ama bu sefer devlet eliyle yapılıyor.
Evet.
Şimdi soru şu.
Ama zaten o bireysel emeklilikteki primler bile çok düşük olmasına rağmen o OKS, işte otomatik katılım sistemi işe girer girmez iptal ediliyor. İptal oranı çok yüksek.
Doğru. Şuna neden? Çünkü insanlar diyor ki ya kardeşim benim zaten zar zor geçiniyorum ben diyor. Yani zar zor geçindiğim bir paranın içerisinden para çekeceksiniz, ben kiramı ödeyemeyecek hale geleceğim.
İşte ondan ne farkı olacak acaba bunun?
Hiçbir farkı yok. Ben de diyorum ki sunulan seçenek gerçekten bir kenara parayı arttırıp bunun içerisinden ödeyebilecekleri. Fakat ben bunun daha büyük bir plan olduğuna inanıyorum. Demin ne dedim? Muhafazakar iktidarlar ortaya atarlar, bir şeyi tartıştırırlar. Ben şimdi tartışıyorum. Eski emeklilik sisteminin, yani sosyal güvenlik sisteminin sürekli açık vermesi ve EYT, erken emeklilik vesaire bunlarla alakalı alınan kararlardan dolayı da bu açığın artmış olması yepyeni bir emeklilik sistemine insanları transfer etme ihtiyacını doğurmuş olabilir. Bakın.
Hı.
Çünkü muazzam bir açık verdiği için SGK, yani yapmayız biz öyle şey, eski iktidarlar bu hataları yaptı vesaire falan deyip aynısını da yaptığımız için ne oldu ortaya çıkan şey? Muazzam bir açık, muazzam bir zarar. Bu zararla şey yürümez. Biliyorsunuz futbol kulüplerinin çok enteresan hikayeleri vardır tarihte. Bataktır, eskisini kapatır, yenisini açar. Böyle geriye dönün tarihte çok var. Ne yapar? Oradaki borç alacak, bir başka tarafa yığılır, sıfırdan yepyeni bir sayfa açar. Şu an bu yeni bir emeklilik sistemi aslında sıfırdan Türkiye'nin yeni bir emeklilik sistemine kavuşmasını sağlamak için ortaya atılmış bir tasarım olabilir. Çünkü eskisi fena halde açık veriyor. Şeyden dolayı.
Yani rasyo çok kötüleşti. 1'e 1,5 çalışanın emekliye.
Tabii. Şimdi herkes emekli oldu neredeyse. Ben mesela konferanslara gidiyorum. Bütün EYT'liler elini kaldırsın diyor. Hey, elini kaldır. Ucundan kaçıranlar diyorum. İşte birkaç kişi kaldırıyor. Ben diyorum ki yani 65 yaşına kadar çalışacaksın. Sonra dönüyorum EYT'lileri, siz de çalışacaksınız dedim. Neden?
Tabii yani emeklilik de çare değil, çoğu çalışıyorlar.
<laughs> Yani o maaş ya onu da geçinemeyeceksiniz. Yani şimdi dolayısıyla anladığım kadarıyla eski sistemin çok büyük bir batak içinde olması kamudaki arkadaşlara ya biz yeni bir sistem kuralım çaktırmadan, hatta insanlar buraya biraz daha teşvik, bu havuz daha güçlü olsun diye bir deneme yapıyor ve bunun startını veriyor olabilirler. Hani gelecekle alakalı olumlu bir şey getirecekse neden olmasın? Ama dediğin gibi para arttırabilecek ve bu primi ödeyebilecek olan insanlar ancak bunu yapabilir. Ama şunu zorla yapamazlar. Zaten bir prim ödeniyor. Şimdi bir de yeni var. Tamam, 2 numaralı havuza şuradan maaşından keseceğiz derse o Anayasa Mahkemesi'ne kadar gider.